Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, artık isim değiştirme vakti geldiğini düşünüyorum. Zaten hani profil resmi ve kapak resmini değiştirmiştim. Profil resmi hadi neyse de kapak resmi gerçekten bayağı oyaladı beni. Bunu da Hydra Arts'tan bir profesyonel görünümlü basit banner yapımı video otuz dakika izle izle yaptığım için ben üç buçuk dört saatte uğraştım yani şunu yapmak için. Şu banner'ı gördüğünüz gibi sağlam bir banner. Böyle yazının arkası blurlu. Şunların içinde de Bloodyn yazıyor yani küçük yazılarla. Şöyle dört tane şeklim var. Bu arada şey ışıklandırması falan var şöyle gördüğünüz gibi. Şu harflerde de iki farklı ışıklandırma yaptım. Yani bu benim üç buçuk dört saatimi aldı. Gerçekten bayağı uğraştım. Artık ismi de değiştirme vakti geldiğini düşünüyorum bunları değiştirdiğime göre. Evet. Dediğim gibi artık Bloodyn yapıyoruz ismi. Şöyle Bloodyn diyelim. Bloodyn diyoruz. Evet. Şimdi kaydet diyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi artık bundan sonra ismimiz Bloodyn oldu. Değiştirdik. Bunun işlenmesi zaten birkaç günü bulur. Mesela ben şöyle Bloodyn yazayım. Böyle aramada çıkmayacak. Eski isim de çıkmıyordu da. Şöyle yazarsam eğer Blood Brothers. Şimdi bunu yazdım. Filtrelerden kanalı seçeceğim. Evet. Evet, filtrelerden kanal seçtikten sonra şöyle aşağı iniyoruz. Bir dakika, biraz daha üstte. Heh, şu. Gördüğünüz gibi hala Blood Brothers gözüküyor arama kısmında. Bu işte bunun işlenmesi bir iki günü buluyor. bir iki gün sonra şöyle Bloodyn yazdığında en üstte çıkacağız. Çünkü başka hesabımda denemiştim. Bloodyn isminde başka bir kimse yok. Bu ismim daha iyi olacak. Güveniyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu banner'ı da Hydra, şöyle göstereyim onu da hemen. Hydra Artist'in yaptığı bir banner. Yani şöyle şu videosundan yaptım. Oraya da gidip izleyebilirsiniz. O zaman yeni ismimiz de hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.